Doğal çettira.
Doğal çettira.
Doğal çettira.
yedi ay önce startını vermiş olduğumuz seyir terası yapım çalışmaların sonlarına doğru gelmiş bulunmaktayız. Bu arada tabii seyir terasının bir bütün halinde silüeti net ve belirgin bir şekilde ortaya çıkmış bulunmakta. Ee, sizlerin de göreceği şekilde işletme binamız hemen önünde yürüyüş bandı, merdivenler, amfi ve en son işte hemen hemen yüzde yüz civarında yapımı tamamlanmış olan e, e, çelik cam seyir terasını e, tamamlamak üzere olduğumuzu söyleyebilirim. Bu arada çok yakın bir süre içerisinde kalan kaba işlerimizi de tamamlayıp e, Cehennem Deresi Kanyonu'nun muhteşem doğal güzellikleriyle e, cam seyir terasımızın heybeti ve adrenalini buluşturarak doğa severlerin e, ziyaretine sunmayı hedefliyoruz. Yapım çalışmalarına başladığımız ilk günden bu yana e, yaklaşık yedi aylık süre içerisinde bugüne kadar herhangi bir e, can kaybı ya da yaralanmanın olmamış olması ayrıca diğer sevinç kaynağımızdır. Çünkü gördüğünüz üzere çok riskli ve e, tehlikeli bir ortamda imalat yapıyoruz. Bugüne kadar yani en ufak bir hatanın insan hayatına mal olabileceği bir ortamda en ufak bir yaralanmanın olmamış olması e, gurur kaynağımız olarak önümüzde durmaktadır. Tabii buraya gelecek olan ziyaretçilerin e, konforlu bir ulaşıma e, sahip olmaları için e, köyün yaklaşık yedi kilometrelik yolu B S K ile kaplanarak e, konforlu bir yol e, imalatını tamamlamış bulunuyoruz.
Sulak köyünde çok güzel bir turistik bölgesi açılmış. Ee, Sayın Valimize kim yardım etmişse Allah onlardan yardım, yani Allah razı olsun. Biz çok sevindik. Turistik bölgesine açıldığı için biz Vali Bey'e teşekkür ediyoruz. Bayağı millet geliyor. Milleti de davet ediyoruz. Buranın gelmesini istiyoruz yani turist, turist bölgesidir burası yani gelsin, gelsinler burasını görsünler, Şırnak'ı da görsünler. Biz halkın gelmesini istiyoruz.
Bunlar Türkiye madde ziraat değişik. Delav ah biat.